Herkese merhaba. TYT Matematik Kaynak İncelemesi'ne hoş geldiniz. Kitabımızın ismi TYT Matematik Temel ve Orta Düzey Soru Bankası. Şimdi öncelikle kitabımızın isminde anlaşıldığı üzere kitap temel ve orta düzey. Ve ben bunu çok beğendim. Yani burada yazması, bu şekilde bize sunması, seviyesini sunması, yani çok güzel bir şey bence. Bazı kitaplarda yazmıyor. Yani çok kitapta yazmıyor da. Bence bu kötü bir şey. Neden? Çünkü bilemiyoruz. Yani biliyoruz da şu şekilde biliyoruz. Ya arkadaşımız çözüyor ya da ne bileyim YouTube'da izliyoruz. Google'da ne bileyim araştırıyoruz. Sadece duyuyoruz. O konudan güzel olmuş. Başka bir güzel yanı da YouTube hocalardan ders diyor. Ve yayıncımız bu arada Kafa Dengi, öğretmenimiz de Ersen Örenler. Ve Siber Koç desteği var. Bunların hepsini size anlatabildiğim kadar anlatacağım. Bu arada arkadaşlar bu kitapla ilgili linkleri aşağıda bulacaksınız. Ayrıca kitap tamamen video çözümlüdür. Video çözümlüdür ve Siber Koç desteği vardır. Bu size 3 tane link bırakacağım. Bu linklere bakabilirsiniz. Kanalın da linkini bırakacağım ve diğer iki uygulamanın da linklerini bırakacağım. Bakabilirsiniz alttan. Yani öncelikle bu kitabı aldığınızda şuraları okumanızı kesinlikle öneriyorum. Evet. Ve kitabımızın yazarının şöyle yakınlaştırayım. İddiaları var. Yani iddia derken amacı var. Beklentileri var. Birinci beklentisi matematiğin her düzeyde pardon, <laughs> yeniden okuyayım. Matematiğin her düzeyde öğrenciye yapılabilir olduğunu göstermek. İkinci, sınavdan sonra ÖSYM bu kitaptaki soruları tutturmuş dedirtmek. Şimdi yazarımızın beklentileri böyle. Arkadaşlar bazen dilim sürçebiliyor. Çok özür diliyorum o konuda. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben burayı çok güzel hazırlamıştım. Yani onu söylemek istiyorum ve hazırlayan, emeği geçen herkese çok fazla teşekkür ediyorum. Yani uğraştıkları için, hazırladıkları için. Ümit ediyorum bu kitabı bitirdiğimde de aynı duygulara sahip olurum. Şimdi şurada bak, YouTube'dan ders no. Birinci ders. Siber Koç no. Rakamlar sayfa no. Buraya geliyorsun. Dersini dinliyorsun. Tamam mı? Sonra kardeşim bunları çözüyorsun. Tamam. Sonra gidiyorsun Siber Koç'a. Bak burada Siber Koç istediklerini belirtiyorsun. Söylüyorsun ona. O sana siber koçluk yapıyor. Bu çok güzel bir şey. Özellikle bu işte karantina, virüs dönemlerinde Çok önemli bir şey. Özellikle ben bu kitabı çok beğendim. Açıkçası onu söylemek istiyorum. Yani gerçekten uğraşılmış bir kitap. Mesela birinci ünitenin şöyle içeriklerine baktığımız, sorularına baktığımızda ben daha çok orta seviye soru gördüm. Mesela şu soru benzer bir soru. Şu sorular. Ya ne bileyim bakın. Şu sorular, şu sorular. Yani çok güzel olmuş. Kesinlikle çok güzel olmuş. Çok fazla beğendim. Almanızı öneririm arkadaşlar. Yani şöyle biraz da içeriğini göstereyim. Arkadaşlar bazı yorumlar okudum. İşte şu kare kodların çalışmadığını ya da ne bileyim öğretmenin güzel anlatmadığı üzere. Ben açıkçası diğer kaynakları şu anda görmedim, bilmiyorum. O konuda konuşamam. Açıkçası şu anda bu kitabın hepsini de çözmedim. Hepsini de dinlemedim falan. Ama şöyle rastgele kare kodları okuttum. Tamam, mesela ben bu konuları bilmiyorum. Mesela baksana şurada tam böyle ÖSYM tarzı değil mi? Zaten bu empatik testler. Baktım dediğim gibi ben göremedim açıkçası. Hani konusu gayet güzel anlatıyor ve kare kod saniyesinde çalışıyor. Yani arkadaşlara bir şey demek istemiyorum ama kendilerinde bir sorun olabilir mi? Ya da bilemiyorum yani şu anda yani o kaynakları görmediğim için ama şunu söyleyebilirim. Ben hani yalan söyleyen birisi yalan söylemiyor. Ben bu kitapta şu anda görmedim. Onu söylemek istiyorum. Arkadaşlar puanlayacak olursak ben buna tam puan vermek istiyorum 9 üzerinden. Şu an ilk yorum olarak ben buna 9 üzerinden 9 veriyorum. Yani çok güzel bir kitap olmuş. Çok fazla beğendim. Yani şu anda bana kitap diyor ki çözdüğünde ben sana bir şey katacağım diyor. Ben açıkçası o enerjiyi aldım ve kitabın şu tasarım olarak da yani her şeyini beğendim. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Şu söylemeyi unuttum. Kitabın şurada cevap anahtarı. Yani mesela bunu çözdüm değil mi? Şimdi arkaya gidip bakmak zaman kaybı oluyor. Ben çok fazla sevmiyorum. Evet. Bu videoda çok fazla da dilim sürçtü. Özür diliyorum. Evet. Şimdi puanımız 9. Sizler de ankete katılmayı unutmayın lütfen. Ayrıca arkadaşlar işte çok fazla sevmiyorum demeyi ama abone olmayı, beğenmeyi veya beğenmemeyi, yani yorumlarınız iyi ve kötü olsun yorum yapmayı, özellikle abone olmayı ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar benim amacım Instagram'dan takip etmeyi unutmayın derken yani Instagram'dan takipçi kasmak falan değil. Benim amacım sizlere faydalı olmak. Şu anda sadece kaynak incelemesi geliyor ama yakında yani daha farklı dersle ilgili videolar gelecektir. Kendinize iyi bakın.
Bu arada linklerini bırakacağım aşağı. Bu kitapla ilgili iki uygulamayı ve bir kanalın linklerini bırakacağım. Oraya gidip bakarsınız. Ayrıca fiyat aralığını söylemek istersem çok fazla bakamadım ama 36 lirayla 40 lira arasında var. Yani siz isterseniz 50 liraya da bulursunuz da 36 lirayla 40 lira arasında ben gördüm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bence bu kitap çok güzel olmuş. Öğretmenime çok teşekkür ediyorum. Hadi görüşürüz.